Elmas da geldi arkadaşlar yanıma. Elmas şu sandalyeye getir otur yanıma.
Tamam. Çakmağım yok onu orada.
Ateşimizi yaktık. Saç tavamızı da koyduk üzerine. Yıkadı Elmas onu.
Hadi. Evet, temiz olsun.
Ben de şu malzemeleri şeye koydum arabanın içine. Kediler girmez diye.
Dediler yemek ya şey beni koydum onu da yememiş.
Yerler o zaman az sonra acıkırlar o zaman yerler. Yağımızı da döktük arkadaşlar. Telefonumuzu şu şekilde tripodumuza takalım. Yağımız biraz ısınsın. Hemen etini döküp başlayacağım. Çünkü bir saate yakın bir zaman kaldı. Pişmesi lazım. Yoksa Nail Beşir acıkır. Yağımız da bayağı ısınmış. Etimizi de dökelim. Kendi halinde biraz pişsin.
Serkan, etine istersen bir çay bardağı kadar da su dök.
Evet. He.
Onunla yanmadan bir pişsin. Geçen bayağı hıtırdıyor.
Var ama bunda su.
İşte şiitmeden diyor. Hani yanma derecesine gelince.
Tamam hazır. Çeksin kendini biraz da ondan sonra.
He. Bizimkiler böyle erken mi gelelim demişler.
Sözde öyle.
Hadi ya.
<laughs>
Hatta, hatta şey bir şey etti, atıldı. Yine biriye bir kaç atıldı.
Hadi sen de gelsene.
Çamaşırımı ser de gelin.
Gözümün çiçeği niye gelmiyor? Dirseğe çiçeğim benim.
Hı? Ne çiçeği?
İt dirseğe çiçeği. <laughs> Elmas da orada çamaşır seriyor arkadaşlar.
Ha, ittirse çiçeği diyor arkadaşlar. İttirse çiçeği gözde çıkan bir şey. Dertli bir bürt de içi. Ot.
İbrahim geldi mi Elmas?
Yapma İbrahim. Şimdi ben seni ne yapacağım ya? Hı?
İbrahim ödev yapıyor zannediyordu annesi. O da kaçmış dışarı.
Kaçmış.
Kaçar o. Çetene o.
Hava yağmurlu diye çamaşırı sermedim. O da bayağı şey etmiş, kuruşmuş. Nereden geliyor Talha? Nereden geliyor? Kimden izin aldın da gittin İbrahim Efe? İyi.
Ayağa gitti bu ayağa.
O test bitecek. Çabuk otur başına. Bak dövmeden otur çabuk. Bak sabah ben izinsiz gitmişsin, kızmıyorum bak. Çabuk o test bitir.
Tamam.
Dışarı çık.
Al sana. Anne.
Evet.
Çağla çıkmış orada da var ya.
Bizim dal.
Yok.
Yo illerin dalı.
Almayın lan kimsenin çağlasını.
Bizim dağda
Hı?
Bizim dağda çıkmıyor.
Yo yo bizim dalda bir şey yok.
İbrahim.
Ne?
Alman oğlum, onlar daha küçük.
Yo ben meyvesine bakacağım bak sakın ha.
Anne onlara ne bak bak.
Nereden aldın onu?
O şurada da var ya.
Bizim dalda.
Burada da anne şurada da var bu aşağıya orada bu da.
He.
Çıkmış o da.
Tamam çabuk. Çabuk testini bitir, çık dışarı.
Yemeğimiz yavaştan kaynamaya başladı. Kendi kendine bir beş on dakika pişsin böyle arkadaşlar. Suyunu çektikten sonra diğer malzemeleri de katacağız. Yağını döktüm zaten. Aslında yağ dökmeyecektim ilk önce. Kendi halinde bir suyunu çekeceğiydi ama olsun bakalım. Sizler nasılsınız? Ramazan nasıl gidiyor? Ramazanımız da bitmek üzere. Keşke bir ay daha olsa da tutsak. Üç günümüz kaldı. Yarın iki.
Sana zaten yorum yazmışlar Serkan.
Nerede bitiyor?
Serkan sen hep şey tut diye. Oruç tut.
Nerede bizim kediler?
O, vallahi sana yazmışlar senin kanala. O.
Nerede bizim kediler diyor.
Hı?
Pıs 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 pıs.
Oruçta çok Mülayim.
Mülayim olman için karşındaki insanın sana nasıl davranıyorsa öyle olur. Oruçta insan agresif olur ama karşıdaki iyi davranırsa seslenmez. Biraz anlayış göstermeniz lazım işte bize.
Makine,
Ateşimiz de iyi yanıyor.
makine beyazları ayrıca bir şey yapıyor. Bak hele hiç kullanmadım sen bu gömlekleri. Yumuşatıcısını da atıyorum. Deterjanı da görüyor musun?
Ne yapmış? Morartmış.
Mor gibi o sanki bana öyle geliyor.
Pişse bari. Kaç dakika kaldı? Elmas? Bir saat falan anca kaldı. Gerçi pişer o zaman.
Pişer inşallah ya. Bak hele pişmezse. Geçen biz onları bekledik. Şeyi, sofrayı hazırladık.
He.
Böyle de onlar bizi beklesin.
Yani. Aynen öyle.
Değil mi? Öyle diyelim gelirlerse.
Az açayım şu altını da. Pişsin. Elmas da geldi. Zeytine et attı.
Merhaba arkadaşlar.
Bunların hakkını hemen verir Elmas. Tamam zeytin bitti. Yukarıda var vallahi, deri var.
Beni şitti yemedi Lady'ye verdim vallahi.
Etimiz bayağı bir kavruldu.
Yemeyen hakkını yerler kuzum.
Evet şöyle geç Elmas.
Geç.
Hı? Otur yanına. Bunları elinde tutar.
Ortaokul müdürü gibi değil mi?
Yani o ben şeyi aşağı indir ona koy.
Şu zaten bitik. İstemiyorum burada ben. Annem demisini yakarım.
Git o yanına az ileri git.
Annem beni öldürür. Görünüyor mu öyle?
Bilmiyorum ben ne bileyim Elmas oradan <laughs> görünüp görünmediğini.
Hiç de görünüyor benzemiyor.
Bence de. Şunu ne yapmış da bu böyle yatmış.
Bizim <laughs> tripod bazen ağlıyor.
Demir öyle koyup şey diyorum da Serkan. Aynı değmiyor gibi atıyor altını.
Onu ayarlayacağım şimdi.
Hele ki de ocağı da yaptırmıştık. Nasıl lazım oluyor her şeyimize. Ayhan etin devamlı kaynattı şeylerin, köpeklerimizin.
İki tuğla koydun mu aynı olur.
Hiç daha he demedin zaten.
Lan iki tuğlayla da aynı olur yani. Ne yapacaktık diyor sanki.
Bak sallanıyor o şey atıver.
Allah'ın. Doğru.
Demirini.
O zaman yakar diye ben onu koydum.
Yakmaz yakmaz. Daha çabuk pişirir.
Şu demiri çıkarayım ben.
He.
Şunu.
Hı.
Vallahi yakar o zaman. Böyle böyle tasapları yanmış. Et bir kendi halinde böyle pişsin, ondan sonra açarız.
Evet.
Altını.
Sizler ne yaptınız bu arada? İyi misiniz değerli takipçilerimiz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin.
Ha, cümlemize.
Biz kokusuyla doyduk. Kornevisi kolledi.
Fıstık biraz hakkı düştü.
Nasıl dolanıyorlar?
Kim?
Ayhan'la İbrahim sanki esnafta bir iş görüyorlarmış.
Hı. Ne oluyor orada dolanıyorlar?
Vallahi bir şey yok ki, bir iş yok. Zaten iş olmadığından birbirlerine çatıyorlar. İş olsa iş, işine uğraşınca unuturlar birbirlerini.
Hmm.
Şey avur muyum Serkan? Şu orada depo avur mu?
Yok ha.
Ha, hafif miyim?
Hmm.
Nasıl olmuş oraya da?
Ee, onu da oraya kurdum.
Şey iyi olmuş diyorum.
Vanası yok. Vana alınacak ona.
Bana yazıyor adam şeye listeye parasını kesiyor. Koyma oraya.
İşte.
Duruyor listede yok mu bana?
Bilmiyorum, bakacağım.
Bak bakalım. Poşetin içindeydi liste.
Bakalım. Zannetmiyorum vana. Yazmamıştır. Vanasız da olur da sürekli e, şunlardan kapatman lazım tek tek hepsini.
Yok canım. İyi mesela hadi sulandı. Kapat suyu fazla gelince ne öreceksin? Oradan kapatacaksın. İyi.
Hmm.
Sana bir de bunu deneyelim bakalım. Damlama iyi olur yazmışlar hep.
İyi olur tabi az.
Damlamanın hem şey, suyu gider hem avarı iyi olur diye yazmışlar.
Ee, hem de uğraştırma. Yavaş yavaş kendisi halinde şey der.
Etimiz de pişti arkadaşlar. beş dakika daha kaynasın. Ondan sonra diğer malzemeleri dökeceğim. Elmas karışık getirmiş. Kimyonu, karabiber, pul biber, tuz. Bir kaşık da salçayı bu şekilde özüyoruz. Ben sarımsak pürü de yolacağım şimdi tekrardan.
Ben, ben yolum benim.
Sen Elmas yol gel.
He.
Ayhan da birden bıçak iste.
Tamam.
Bıçak da getirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu koyuver oraya.
Annem. Ayhan. Bir bıçak ver oğlum.
Soğanın yanında var dedin bize. Biz bulamadık bıçaklayı.
Daha ya oraya soktum mesela sen daha da.
E vallahi biz, o zaman oradan al gel.
O, o yıkanacak, o başka bıçağım.
Hangi bıçaktan anne?
Şey doğrayacağım.
Testereli olur mu?
Olur olur.
Kokundan mı yoluyorsun?
Şuradan aç, şuradan gitme, şuradan aç.
Niye kokundan yoluyorsun? Küllerini yol Elmas.
Şu bir tane yeter.
Anne.
Yo ya, olur mu bir tane? Getir beş altı tane. He.
Anneciğim.
Ne İbrahim o?
Tamam.
Oğlum sen ödevini yap. Ödevini.
Yürü babacığım. Bırak.
Bakacağım.
Bırak. Lan bırak.
Bırak.
Allah Allah. Onu bıraksana.
Bakma bakma. Öldüm bile.
İbrahim de bıçağı verdi arkadaşlar.
İki tane yeter mi sensin?
He?
İki.
Yeter yeter. İki üç fark etmez.
Sarımsak uzak oluyor değil mi?
Hmm.
Biliyorum bir şey espri geçiyordu aranızda Hasan'la. Yarın da bir saç tava yap da yiyelim o zaman diye.
Neyse. Hmm.
Espri yapıyordu Hasan sana.
Hmm.
Şey, yo o öyle olmaz şöyle olur. Sen de yarın saç tava yap bakalım da bakalım tadına diyordu.
Hmm. Hatırlamadım ki bir şey geçti öyle bir şey de.
Ama o senden hani şey gülelim diye diyordu bir şeye. İddialaşır gibi. Ne?
Geçen bir şey yaptım dedim saç tava.
He.
O da kıymalıdan acı olmuşmuş dedim. Hele öyle bir şey dedim.
He.
O da Hasan da bir yap da bir bakalım diyor.
Bir bıçağı doğru.
Hemen bizi yapmayacak belli. Gaza getiriyor. Gaza gelme Hasan'a gaza gel. <laughs> Hasan çok tehlikeli, uyanık. Bizi yapmaz belli herhalde. Sanki
Niye? Niye tehlikeli lan benim kardeşim?
yani öyle lafları adama denk getirir. Oh, nasıl iyi koktu be. Hissettin mi kokusunu?
Hmm.
Hı.
Sevgiyle yapılan her şey güzeldir.
Evet. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık bak. Tamam mı arkadaşlar? Ben yıllardır yaparım bu yemeği ben.
Evet, Serkan saç tavası meşhur arkadaşlar.
Saç tavayla.
Yazın inşallah koronavirüsü geçer.
Ben mangal işini çok severim.
Sizlere de yapar burada.
Evet. Yeter alın gelin gelirken kuşbaşı doğradık. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Günde vallahi günde on kişi geliyor en az on aile.
Domates, biber bizim bahçede olur diyor mu?
Ben birer kilo et alsam on kilo <laughs> o da altı yüz liraydı, altmış lira etin kilosu. Yemeğe de kolası fantazisi yüz lira diyeceğim.
Bak hele.
on kişi geldi mi bir milyar eder, benim bütçem kaldırmaz.
Bahçede domates biber çok olurdu.
Daha domates biber benden, pişirme de benden. Kim ne yiyeceğiyse gelirken.
Ona demeyeyim, et, et sizden olsun de.
<laughs> Ha, et sizden.
Yeşillik benden, domates biber.
Yeşillik pişirmesi, odun, ateş benden. Etimiz pişti arkadaşlar şu anda. Biberini atıyorum. Biber geç ölür. Bir iki dakika sonra da domatesini dökeceğim. Elmas da bunun altına daha da şey atmış odun.
Çekim mi ocağını?
Yazalım onu Elmas, bir odun getir.
Odun getirin.
Hmm, şöyle dağıt içinde.
He, anladım.
Ve salçasını da döküyorum Elmas bunun. Suyuyla pişsin.
Dokuz da hep dökme, sonra bana morala bulur.
Bir tane bir kaşık yapmadın mı?
Yok, şeyin, şeyin miktarı kalmış. Salçamın salçası içinde. Onu su döktüm, salçaladım.
O zaman şu yeter.
Bir kaşık değil, bir bak. Ona göre yap. He.
Nasıl bakayım Elmas?
Karıştır rengine.
Az sonra belli olur onun rengi.
He.
Şeyleri de atıyorum. Baharatları da atıyorum arkadaşlar.
Baharatı sonra sonra.
Niye?
O zaman yanar.
Hmm. O zaman sonra atıyorum bunu.
He he. Onu en son.
İçine azıcık su damlatalım mı bunu?
He, getirin mi?
Getir bak. Şöyle bir bardak olsa yeter.
Pişmeden getirelim. Domatesimizi de al.
He. Nasıl sakin yanıyor Elmas, sen ne ettin bu ateşi?
Kendisi almışsınız diyor.
O nasıl alacaksın yanan şeyi o zaman?
Çekerim öyle. Bir şey olmaz, büyütsün.
Ben ikişer ikişer atıyordum yavaş yavaş. Heh.
Koy buraya da alayım. Yine getirin de çıkarım.
Çıkarma kalan o yandı.
Değil mi?
Hmm.
Hararet geçti mi?
Hmm.
İyi. Arada bir şeyimiz de döndü de bir taraflı yanmasın öyle.
Kerme koy Elmas, kerme.
Şura hep yanmasın. Kelime mi getirin?
Kerme getir. He, altına sür. Yavaş yavaş yansın o, yaksın, pişirsin bunu. Yemek yavaş yavaş rengini almaya başladı. İtinayla taş tava yapılır. Biberler birazdan ölür. Elmas çok odun attığı için çok hızlı yanıyor. İki tane atayım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter mi?
Hmm. Soğanı da geçenki gibi rendeledim. Doğradım daha doğrusu. Makine var ya o ipli. Ondan. Bunu da atacağım artık. Değil mi?
Hı.
Çünkü domatesin suyuyla pişsin iyice bunlar.
Evet. Şimdi bayağı bir işin zorlaşacak.
Ah.
Daraldı şey iyice.
Yok bir şey olmaz da. Birazdan erimeye başladı mı domatesle biber? Hiçbir şey kalmaz burada.
Annem yine bir iyi büyük saç tavası var şöyle.
Ondan alalım bir tane.
Bir tane de ondan alalım. Bu bize yeter de.
Tamam. Böyle davetlerde.
Böyle aile kalabalık olunca yetmiyor arkadaşlar.
Elmas büyük bir taş koysan şu yana şöyle.
Olur.
Yok mu şöyle büyük? O kadar daha büyük değil. Yani normal bir şey olacak.
Şu iyi de.
He. Şuna koyalım.
Nereye?
Bu taraf e, şey duruyor.
Alçak mı? Kaldır sen.
Alçak. Kaldırmayacağım. Şuraya yapacağım.
Bırak. Olmadı mı? Ne, çiğden gitmiyor Serkan. Demir var ya altında.
Tamam. Tamam neyse. Tuzunu attık mı bunun? Yok. Birazdan atalım.
Baharatın içinde baharatın dur.
Baharatını atalım o zaman onda. Ara bakayım adamlar cemaati.
Telefonun üstünde değil ki.
İste Ayhan'dan.
Ben de gideyim de bir ete bakayım Serkan.
Hadi hem yemeğine bak hem de ara bakayım. Gelmiyorlar mıymış daha? Biraz da ben oturayım. Ayaklarım ağrıyor. Rüzgar var bugün. Yemeğimiz bu şekilde kendi kendine bitsin arkadaşlar. Yemek yerken görüşmek üzere. Bayağı da pişti yemeğimiz. Bir on beş yirmi dakikaya hazır. Odun ateşinde kermeyle çok güzel pişiyor. Yemeğimiz de pişmek üzere. Bizimkiler daha yine yok. Herhalde geçen yine dönecek elmas.
Evet.
Gelirler bakalım. Yaz var, kuz var.
yirmi dakika var.
Yolumuz belli, mekanımız belli uşak.
Bence de gelirler. Güneş de batıyor arkadaşlar.
Tavuklarımızı da saldım arkadaşlar. Akşamüstü ıcık yayıyorum bir saat. O da pek iyi, faydası oluyor.
Güneş batımına bak Elmas.
Çok güzel.
O da batıyor. Bize hiç güneş vurmuyor arkadaşlar.
Kar, karıştırın mı Serkan?
Karşı dağa da.
Elim bir değsin mi?
Değilsin malum hadi. Karşı dağa da nasıl vuruyor?
Mutluluğumu, huzurumu, sevgimi verip katım içine.
Hadi bakalım.
Haydi böyle bismillah. Hoppala.
Şeyini de katsaydın öyle karıştıraydın.
Baharatlar mı?
Baharatını. He.
Katalım iyi gayrı.
Beş dakikada ondan kaynasın da kokusunu alsın birbirine.
Evet, aynen. Olmuş bu arkadaş. Ellerine sağlık Serkan Usta.
Afiyet olsun.
Serkan Usta. Bunlar da baharatlarımız arkadaşlar.
Bakayım. Hadi ben dök onları.
Hı?
Dök onu da diyor. Bir kaşık salça yapmış Elmas. Yani iki yapmış. Ben birini döktüm, birini dökmedim.
Yeter kırmızılaşsın.
Tarifini gördünüz zaten, yapılışını. Çok kolay bir şey yok.
Ya biz günlük yaşantımızı paylaştığımız için bugün bunu yapıyor.
Yani.
O yüzden tekrar paylaşmak istedik sizlerle. Değerli izleyicilerimiz. Siz bugün neler pişirdiniz? İftara neler var akşama? Videonun altına yorum yaparsanız ben de okuyorum Serkan'ın yorumlarını. Eşimin.
<laughs> Benden çok bu okuyor herhalde. <laughs> Öyle mi yapıyorsun yoksa?
Evet.
Evet diyor bak.
İtiraf ediyorum.
O zaman ne diyelim Elmas? Soframızda görüşürüz. Hoşça kalın. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Misafirlerimiz yine e, gelemediler. Ama daha ezan okunmadı. Elmas'ın da eline sağlık. Benim de elime sağlık.
Evet.
Masamızı biz erkeklere buraya hazırladım ben. Bayanlar da içeride yiyecek.
Anne.
Biz onları bir dakikada geliyor.
Kanalımızda kalın. Kanalımıza İbrahim ücretsiz abone olmayı, aya şöyle geçin.
Onlar bir dakikada geç geliyor.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Allah'a emanet olun değerli takipçilerimiz.
Allah'a emanet olun. İbrahim sen de dön bu tarafa annenin yanına.
Hoşçakalın canlarım.
Görüşürüz.
Diğer soframızı da buraya serdik arkadaşlar. İbrahim buraya da gelmiş. İbrahim Gil burada yiyecek. Annesi Gil, İbrahim Gil değil mi oğlum? Erkeklerin büyükler orada, anneler, baba şey anneler burada. Babalar orada.
Ezan okundu.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Daha bizimkiler yine gelmedi canlarım.
Gelirler şimdi.